Abi, müsait misin?
Müsaitim Arzu, gel.
Bu kaçıncı versiyonu abi? Hepsi birbirinden güzel.
Bilmem. Bu da sonuncu versiyon işte. Beğendin mi?
Yani şu çizdiklerine bakınca inan içim acıyor abi. Neden mimarlığa devam etmedin diye.
Birilerinin aile işlerine sahip çıkması gerekiyordu. Tam da babamın istediği gibi mimarlık hobi olarak kaldı.
Peki İtalya'da kalıp mimarlığa devam etseydim dediğin olmuyor mu hiç?
Yo. Orada olmak başka bir şey. Mutluyum ben burada. Döndüğüme pişman falan değilim yani eğer sorduğun oysa.
Yani bir bakıma oydu.
Aidiyet duygusu önemli. Yani öyle dalından kopmuş bir yaprak gibi oradan oraya sürüklenmeyi sevmiyorum. Burada gözümün gördüğü, kulağımın duyduğu tanıdık.
Peki Ece de seninle birlikte gelseydi her şey daha farklı olur muydu abi?
Ben o defteri kapatalı yıllar oldu Arzu.
Özür dilerim abi.
Önemli değil.
Sen o terk edilmiş ev için bütün bunları çiziyorsun da hayata geçirebilecek misin bakalım, ne düşünüyorsun?
İnsanın kendine ait hissettiği yerde kendisi için yaptığı bir evi de olmalı bence. Herkes buradan çekiniyor. Yani gizemli bir yanı var belki ama ben her baktığımda yani bu evde eksik kalmış, yarım kalmış bir şeyler görüyorum.
Yani abi şu çizdiklerine bakınca herkesten farklı baktığın çok açık.
Bilmiyorum. Yani beni çeken bir şey var bu evde. Sanki böyle yarım kalmış, tamamlanmayı bekleyen bir hikaye gibi. Sanki ben böyle orayı elden geçirip yeniden yaparsam bir şeyler yerli yerine oturacakmış gibi geliyor.
Mimarlık inşaatçılık değildir. Her çizdiğinin bir duygusu, bir hikayesi olacak demiştin bana. Şimdi daha iyi anlıyorum ne demek istediğini.
Anlayacağın Arzucuğum, abim bu eve kafayı takmış. <laughs> Fatma Ana'yı ikna edersem burası için güzel bir şeyler yapacağım.
E ne güzel işte bak, hem mimarlığı da bırakmamış olursun.
Aynen, hobi olarak mimarlığa devam.
Tıpkı benim ziraat mühendisi olup resim yapmam gibi.
Tabii. Sen ressam hobi olarak, ben mimar hobi olarak. Lavanta gül yetiştirir, geçinir gideriz. Fena mı?
Kulağa çok güzel geliyor ama ikimizin arasındaki temel fark şu ki sen istediğin bölümü okudun, ben onu bile beceremedim.
Senin mezun olmana bir sene kalmadı mı?
Hı.
Gir yetenek sınavına. Resim bölümünde oku. Kim tutuyor ki seni?
Doğru diyorsun aslında. Bilmem neden olmasın ki.
Bir baksana şuraya. Gel bak. Şu versiyona bir bak şurasına.
Neymiş bu?
Resim atölyesi.
Hadi canım.
Senin için yaptım. Ne istediğinde kafanı dinleyip kaçabileceğin bir yerin olsun değil mi? Ressam hanım.
Canım abim benim, çok sağ ol.
Bir bak bakalım eksik bir şey var mı tamamlanacak falan.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.